Of, çok yoruldum bugün. Çok fazla deney yaptım ya.
Aa, gelmişsin. Merhaba. Nasıl geçti?
İyi geçti. Çok fazla deney yaptım. Çok yoruldum bugün.
Kek yaptım senin için. Hem de en sevdiğinden.
Aa, teşekkürler.
Üzümlü kek. Al bir parça. Benim mutfakta bir işim var. Ben hemen geliyorum.
Atom her zaman merakımı uyandıran bir konu olmuştur. Katı ve bölünemez bir yapıya sahip olmamalı. O zaman ne olabilir? Acaba atomda başka bir şey mi var?
Ben buradayım. Beni keşfetmeni bekliyorum.
Sen kimsin?
Ben atomun içinde gezi- gezinen negatif, negatif yüklü küçük bir parçacığım. Bu atomu e, tamamen anlaman için e, bana dikkat etmen gerek.
İlginç. Eğer sen atomun bir parçasıysan demek ki atomda başka bir şey daha olmalı. Ama nedir o?
Ben de buradayım Thomson. Ben atomda pozitif yükleri taşıyan bir başka önemli parçacığım. Eğer benden yoksa elektronlar neden benim etrafımda döner ki?
<laughs> Bu demek oluyor ki atomda hem negatif yüklü elektronlar hem de pozitif yüklü bir madde var. Hmm, bu çok ilginç. Bu teori, evet, atomda pozitif bir madde küresi içinde dağılmış elektronlardan oluşuyor. Tıpkı üzümlü bir kek gibi. Elektronlar pozitif yük içinde dağılmış ve karışmış durumda. Üzümlerin her biri negatif yükleri temsil ederken e, kekin geri kalanını pozitif yüktür.
İşte tam olarak bu. Bizler pozitif yükle karışmış şekilde hareket ediyoruz. Ama tabii ki bu modele karşı çıkacaklar olacaktır.
Sayın Thomson, atom hakkında ortaya koyduğunuz bu yeni model heyecan verici. Ama bazı bilim insanları buna karşı çıkıyor. Bu, neden bu şekilde düşündünüz?
Benim bulgularım atomda pozitif yüklerin varlığını ve elektronların atomun içinde dağılmış olduğunu gösteriyor. Her şey pozitif yüklü madde dağılmış elektronlara tam bir uyum içinde olmalı. Bu modelde elektronlar bir kekin içinde üzümler gibi dağılmıştır.
Bu çok tuhaf. Atom içinde nasıl böyle karmaşık bir yapı olabilir? Bu model atomun çekirdeği yok. Bu kabul edilemez.
Anlıyorum. Skeptik, skeptik düşünmek önemlidir. Ama verdiğim deney, deneysel sonuçlar atomun bu şekilde düzenlediğini gösteriyor. Bu gelecekteki çalışmalarda daha da kesinleşecektir.
Belki de atomun yapısının çok daha karmaşık bir yapısı vardır. Ama şimdilik üzümlü kek modeli atomun içindeki karmaşık yapıyı açıklayabilecek en iyi modelden biridir.
Ben buradayım ve hep burada olacağım. Bu atomun ilk sırrıydı. Ama zamanla daha çok şey değişecek.
Bu model atomun evrimine bir adımdı. Ama elbette bilim her zaman değişir ve ilerler.
Bu sadece başlangıç. Belki de bir gün atomun yapısının daha daha da derinlemesine anlayacağız.
Thomson'un üzümlü kek modeli atomun iç yapısına dair önemli bir ilk adımdı. Bu model ardından gelen birçok keşfe ilham verdi. Ancak zamanla Rutherford, Bohr ve kuantum teorisi gibi yeni modeller bu teoriyi daha da geliştirdi. Thomson atomun gizemini çözme yolunda sadece ilk adımı attı.
Thomson? Thomson!
Ah, İnanılmaz bir rüya gördüm.
Thomson uyan!
Hemen laboratuvara gidip çalışmam lazım.
Almalı. Ne demek çalışmam lazım? Nereye gidiyorsun? Thomson daha yeni geldik. Gel buraya.